Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere galeri kısmında ödüller nasıl alınır, iki adet bedava premium sandık nasıl kazanılır bundan bahsetmek istiyorum. Lobinin sağ alt kısmında ok var. Buraya galeriye tıklıyoruz. Burada R P M beş kısmı var. Buraya tıklıyorum. Şimdi şu silah deseni Free Pass'te bulunan, e, seviye ödülü. Bu diğerleri de Elite Pass'ta bulunan seviye ödülleri. Yani Royal Pass açtıysanız ve Royal Pass'te ellinci seviyeye ulaştıysanız buradaki tüm eşyaları açmış olmanız gerekiyor. on bir bölü on bir olacak. Sonrasında burada bir hediye paketi var sağ kısmında. Buraya tıklıyorsunuz. Burada iki adet bedava premium sandığınızı alabilirsiniz. Size şu şekilde göstereyim. R P kısmına geçiyorum. Gördüğünüz üzere o galeride bulunan eşyalar, e, P E S ödüllerinde bulunan seviye ödülleri. Ancak iki adet bedava premium sandığı almak için Elite Pass ya da Elite Pass Plus açmış olmanız gerekiyor. Yani kısaca Royal Pass açmış olmanız gerekiyor. ellinci seviyeye geldiğinizde zaten tüm eşyaları toplamış oluyorsunuz. on bir bölü on bir olmuş oluyor. Oradan iki adet bedava premium sandığınızı alabilirsiniz. Zaten kıyafetleri şu şekilde sizlere göstereyim. İşte şapkası, maskesi, çantası, çanta süsü, ondan sonra işte palası, ee, işte o Free Pass'te bulunan silah deseni, bu silah deseni, sonrasında set ve başlık. Gördüğünüz üzere oradaki seviye ödülleri burada galeri olarak gelmiş. Bu şekilde yani, e, Elite Pass ya da Elite Pass Plus açtıysanız ve ellinci seviyeye ulaştıysanız tüm ödüllerinizi toplamış oluyorsunuz. Seviye ödüllerinizi. Sonrasında buradan gelip galeri ödüllerinizi alabilirsiniz. Şimdi diğer ödüllere bir göz atalım. Güzel haberler yedi bölü sıfır, yedi bölü yedi olduğunda güzel haberler avatarı veriyor. Parti paketi M iki yüz kırk dokuz üç bölü sıfır, üç bölü üç olduğunda on beş tane boya veriyor. Hex Kristal Scarlet üç bölü üç olduğunda on beş boya veriyor. Kar Perisi sekiz bölü bir. Sanırım bu premium sandıktı. Ben garantili olarak sırt çantasını kazandım. Size birazdan gösteririm galeride. sekiz bölü sekiz olduğunda Kar Perisi avatarını veriyor. Muhafız üç bölü üç olduğunda bize düşüş izi veriyor beş tane. Parıldayan güç Uzi beş bölü beş olduğunda on tane boya veriyor. Kül rengi siber kıyafet altı bölü altı olduğunda altı yüz A G veriyor. Mor çiçek on bölü on olduğunda beş düşüş izi veriyor. Jinx etkinliği on üç bölü on üç olduğunda bir adet klasik sandık kuponu veriyor. Parlak takım on bölü on olduğunda da bize avatar çerçevesi veriyor. Eşyalara zaten, e, galeride göz atabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bende sırt çantası var. Bu premium sandıkta olan eşyalar. E, bakalım Jinx etkinliğini. Zaten bunları biliyorsunuz. E, şu R P'nin alt kısmında bulunan Island Discovery etkinliğindeki eşyalar. Size şu şekilde göstereyim. İşte buradaki kask, Ee, sonrasında işte burada süreli olan eşyalar. Bunları kalıcı alırsanız orada sayılıyor. Süreli olarak açarsanız sayılmıyor. Bunları nasıl kalıcıya yükseltebilirsiniz? Zaten kanalda detaylı olarak videosu mevcut. Göz atabilirsiniz. Yani galeri etkinlikleri bu şekilde. Yani kısaca beleşe bir şey yok. Ee, P E S açıyorsanız ya da etkinlikleri U C harcıyorsanız galerinizi sık sık kontrol edin. Ee, galeride ödülleriniz olabilir. Ee, bazı oyuncular böyle galerideki eşyalara dikkat etmiyor. İşte galeride böyle kırmızı bir nokta var. Tıklayıp çıkıyor. Ödülünü almıyor. Ödülleriniz olabilir. Dikkatli olarak galeriye göz atın. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.